Karatay ilçesi Yenikent mahallesindeki tarım alanları hurdalığı andırıyor. Sebebi ise parçalanan elektrik trafoları.
Bir de yarıdan aşağısı da kullanılmıyor. Yarısını kesmişler. Demirin üstünü kesmişler. Zannetini komple çıkarmışlar.
Özellikle mahalleye uzak tarlalardaki elektrik trafoları hırsızların hedefi konumunda. Trafoların içindeki bakır kablolar için çiftçileri büyük zarara uğratıyorlar.
Biz ayın 5'inden gelmiştik. Trafolarımız yerindeydi. Sıkıntımız yoktu. Ayın 7'sinde geldiğimiz zaman bu halde gördük. Yaklaşık 7 milyar 8 milyar civarında bir maddi zararımız var. Buradaki amacımız bizim başımıza geldi. Diğer komşularımızın başına gelmemesi için yetkililerden bu işe el atmalarını, özel bir ekip kurulmasını istiyoruz. Çiftçimiz zaten zor durumda.
Verdiği zarar aşağı yukarı 10 bin lira civarında. Trafo yeniledik, panoyu yeniledik. Ondan sonra panonun içerisindeki elektrik sayaçları gitmiş.
Maliyeti 10 bin lirayı bulan trafoları yenilemek zorunda kalan, hatta yeniledikten sonra bile koruyamayan çiftçiler güvenlik güçlerinden yardım bekliyor.
Genellikle kış aylarında yani gözetim altında tutmamız mümkün değil. Karakolla da görüştük, Çiftçi Malları Derneği, Koruma Derneği'yle de görüştük. Hatta dertlerimizi anlattık. Bizzat ben kendim başkanla görüştüm, Ali Yıldırım'la. Bizim şeyimizin dışında diyor. Hani bak kollamamız mümkün değil yani bunları korumamız. Onun için işte yetkililerden buraya bir çare alınmasını bekliyoruz.